Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel farklı bir model tasarladım arkadaşlar. Umarım modelimi sizler de beğenirsiniz. Turuncu renk bir yazma kullandım. İp numarası altı yüz otuz dokuz altın başak bir ip. Yalnız yazmamla ipimin rengi birebir aynı aslında arkadaşlar ama şu an yazmamın rengi çok farklı çıkıyor. Yine altı yüz elli numara altın başak bir ip kullandım. Bir de altın başak yüz kırk dört numara yine altın başak bir ip kullandım. Bu şekilde modelimi de göstereyim arkadaşlar. Güzel, yine farklı bir model oldu. Yapımı da çok kolay gerçekten. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Hemen başlangıç kısmında modelimize kafesle başladım. Güzel, değişik bir model oldu. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Aralarda şu şekilde sekiz tane atlamıştım ama geri dönüşlerde modelimizin bu araya da giren kafes yani tığ battıları var. Ona göre şimdi tekrar göstereceğim arkadaşlar. Yani toplamda sekiz tane bu şekilde kafesimizi ilk başta yapıyoruz. Dokuzuncuyu boş olarak bırakıp geri dönüş yapacağız. Arada bir tane zincir çekiyorum. Bir kez dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıp üçlü bir trabzan, üç tane de zincir çekip aradan kapatıyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Arada bir zincir, sıradan kapattım. üç tane zincirimle hemen kirpiğimizi oluşturduk. Şimdi burası sekiz tane oldu. Şöyle dokuzuncuyu sadece trabzan olarak yapıyorum. Burada geri dönüş yapacağım arkadaşlar. on tane zincirimiz var. on. Şöyle yazmamın ters kısmını çeviriyorum. Burada bir tane ortada bırakıp ikincisinden on zincirimi sabitlemesini yaptım. Hemen tekrar düz kısmını çeviriyorum. Burada dört tane zincirimiz var. Tığımın üzerine iki kez doladım. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Dörtlü bir trabzan oluşturdum. Eğer burayı hani çok büyük olarak görürseniz arkadaşlar normal üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Yani üzerine bir kez dolayıp o şekilde de yapabilirsiniz. Benim elim biraz sıkı olduğu için biraz daha büyük dursun, durması için bu şekilde iki kez doladım. dört zincirimi çektim ve kapattım. Arada zincir çekmeden yapıyoruz arkadaşlar. Hemen iki kez doluyorum. Tekrar kapattık yuvadan. Önce bir, iki ve iki çıktık. dört tane de zincirimi çekip bu şekilde kapattım.
Yine tığımın üzerine iki kez doluyorum. Yuvadan kapattık. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. dört tane zincirimizi çektik. Kapattık. Toplamda beş tane olacak. Sonuncuyu yapıyorum. Önce bir, iki, iki olarak çıktık. Hemen dört tane zincirimi çekiyorum. Kirpiğimizi oluşturduk. Şimdi burası beş tane arkadaşlar. Bu şekilde kirpik yaptıktan sonra diğer tarafı yapacağım. Şimdi burada da orta kısmına şöyle iki tane zincir çektim. Yine iki kez dolayıp yapımına devam ediyorum. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Burada yine hemen dört tane zincirimizle kirpiğimizi oluşturuyoruz. Yine aralarda zincir çekmeden tekrar iki kez dolayıp burayı da aynı beş tane yapınca modelimizin alt kısmına geçeceğiz. dört zincirimi çektim, kapattım. iki oldu burası da. iki doladık. dörtlü trabzanımızı yaptık. dört tane zincirimizi çekip kapatıyoruz. iki kez doladım. dört zincirimi çektim ve kapattım. Burası da şu an dört oldu. Sonuncuyu, beşinciyi yapıyorum. Yine buraya da dört tane zincirimizi çekip kapattık. Burada alt kısma inebilmemiz için arkadaşlar burada da dört tane zincir çektim. Alt yuvadan kapattım. Bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan yine şu alt kafes yapımına devam edeceğiz. Burada en son yaptığımız bu trabzanın içinden şöyle bir tane sık iğne ile giriş yaptım. Arada bir zincirimizi çektik. Tekrar devam ediyoruz. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, iki ve iki çıktım. Hemen üç tane zincirimi çektim ve kapattım. Arada bir zincir, tekrar tığımın üzerine bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattık. Hemen üç tane zincirimizle devam ediyoruz. Arada bir zincir, bir doladım. Bu şekilde burası da yine arkadaşlar sekiz tane olup dokuzuncuyu boş bırakıp aynı burada anlattığım gibi modelimiz devam edecek. Eğer arasını biraz daha fazla açmak isterseniz sayısını ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle de bence iyi oldu arası. Şimdi şu öncelikle sarı ipimle Alt kısmını yapalım çiçeğimizin. İpimizi sabitledik. Buradaki iki zincir var yapmıştım orta kısımda. Buradan şu şekilde ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir çektim. Kapattım. Sadece bu kadar arkadaşlar. Bir zincir ile ipimi koparıyorum. Evet. Orta kısmı sadece bu kadar. altı zincir çektim ve kapattım. Modeli arkadaşlar dilerseniz eğer desenli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Böyle benim gibi tek renk yazmalarınıza da uygulayabilirsiniz. Renk seçeneğini de çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz renkleri kullanarak. Hepsiyle de güzel olur bence. Bu şekilde sadece altı zincir çektim ve sabitledim. Şimdi kahverengiyle yapacağımız kısma, burada zaten bilindik bir model. Şöyle ipimin sabitlemesini yaptım. Burada arkadaşlar şimdi sarı yazmamız hemen şu kenarından şuradan sabitlemesini yaptım. Yanından sabitledim. Bir tane daha hemen yanına tekrar bir sık iğne ile tekrar giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Bu sık iğne ile sabitleme yaptığımız yerin içinden arkadaşlar burayı sabitleyeceğim. Yani bu altı zincirimizi, yani orayı yuva olarak kullanacağım. Son yaptığım sık iğnenin içinden burayı bu şekilde kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Yine aynı yerden sık iğnenin içinden tekrar yeni bir yuva oluşturmamız için sabitledim. iki ve iki çıktım. Şöyle yuvamızı oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Oluşturduğumuz yuvanın içinden altı zincirimizi kapattık. Bu şekilde arada bir zincir, bir doluyorum. Hemen aynı yerden tekrar sabitledim. iki ve iki çıktım. Burada yeni bir yuvamızı oluşturduk. Tekrar altı tane zincir çekiyorum.
Sabitledik. Kapattım. Bir zincir, bir doluyorum. Hemen yuvamızın içinden tekrar yeni bir yuva oluşturduk. Yine altı tane zincirimizle burayı da kapatıyoruz. Burası bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bilindik bir model ve çok seviyorum bunu gerçekten model olarak. Böyle ara ara modellerimde kullanıyorum çiçek yerlerinde. beş ve altı tane zincirimi çektim. Hemen oluşturduğumuz yuvanın içinden kapatıyorum. Şöyle bir zincir, bir doladım. Aynı yerden kapattık. Tekrar iki ve iki çıktık. Yeni yuvamızı oluşturduk. altı tane zincirimi çektim. Yuvamızın içinden kapattık. Tekrar bir zincir, bir doluyoruz. Yeni bir yuva oluşturmak için aynı yerden kapattık. Yine iki ve iki çıktık. altı tane zincirimi çekiyorum. dört, beş, altı. Oluşturduğumuz yuvanın içinden sabitledik. Tekrar bir zincir, bir doladım. Yine aynı yerden kapatıp iki ve iki çıktık. Buranın toplamı arkadaşlar dokuz tane olacak. Şu an yedi tane olmuş. Son iki tane daha yapalım. sekiz oldu. Yeni bir yuvamızı tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı taneyi yine buradan kapatıyoruz. Evet. Toplamda burası dokuz tane oldu arkadaşlar. Yaptığımız yerimizi bakın alt kısımdaki en son sarı yapmıştık. Bunun yanından, yan kısmından, yani bu sarı tomurcuk ortada kalacak arkadaşlar. Her ikisinin orta kısmında kalacak. Hemen bir sabitleme ile kapattım. Bir de zincir çekerek ipimi koparıyorum. Modelimiz oluştu. Bakın. Gerçekten yapımı kolay. Hem de güzel farklı bir model oldu arkadaşlar. Böyle farklı model arayanlar için. Evet, şöyle ipimi de temizleyeyim. Modelimiz oluştu arkadaşlar. Bakın şöyle sırasıyla.
Gerçekten güzel, farklı bir yine model oldu. Renkler de birbirine gerçekten çok yakıştı. Turuncu tonlara veya kahverengi tonlara böyle bu renkleri çok yakıştırıyorum. Çok da güzel duruyor. Evet. Ekran görüntüsü almak isterseniz arkadaşlar şu şekilde alabilirsiniz. Ya da modellerimin resimlerini Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar sayfamdan da ayrıca yayınlıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.